Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir hafta boyunca yabancılar hangi hisseyi almış, hangi hisseyi satmış onunla ilgili bir video yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yabancı takas analizini açtım. Yabancı payı hesaplanırken bakın Citibank, Deutsche Bank, HSBC Bank ve Türk Ekonomi Bankası verileri göz önünde bulunduruyormuş. Peki haftalıkta öncelikle BIST 30'a bakalım. Akbank hissesinde bir artış var gördüğünüz gibi. 1.4 milyardan 1.5 milyar doğru bir yükseliş var. Tekfen hisselerinde var. 35 milyon lottan 41 milyon lota yükselmiş. Pegasus hisselerinde çok olmasa bile bir yükseliş var. Türk Hava Yolları'nda bir yükseliş var. Yani kısacası havacılık sektöründe ufaktan da olsa bir alımlar geliyor. Froto hissesinde 30'dan 31 milyona çıkmış. Sahol hissesinde 512 milyondan 525 milyona yükselmiş. Garanti Bankası hissesinde 200 milyondan 226 milyona yükselmiş. Bimaş hisselerinde arkadaşlar 221 milyondan 225 milyona ve İş CTR ve Yapı Kredi bankaları da alım yapılan hisseler. Bakın 12'sinden 18'ine kadar, yani daha dün akşama kadarki veriler bunlar. Yarın, bugün Cuma'yı da yarın çekeriz. Yabancı payı en çok azan hisselere bakalım. Hektaş'ta bir satım var. Turkcell hisselerinde satım var. Emlak Konut hisselerinde gördüğünüz gibi satım var. Koza, Kozal, Sasa hisselerinde de az da olsa bir satım var. Vestel hisselerinde yani çok az 200 bin lot için buraya yazmışlar. Aselsan hisselerinde de yine 500 bin lot azalmış. Koç Holding hisselerinde düşüş var. Çok çok az ama burada bakıyoruz 9000 lot azalmış ve Ereğli hisselerinde de azalış var gibi gözüküyor. Ama burada bir hata, rakamda bir hata var galiba. Bakın 827'den 828'e artmış ama ya yanlış yere koymuşlar ya rakamda bir hata var. Onu bilemiyorum. Yani anlayacağınız arkadaşlar yabancılar en fazla bunları almış. En fazla da bunları satmış. Güncel yabancı oranlarını da görebiliyorsunuz. Mesela Akbank'ta %52 var. Ve %3.28 Akbank'taki yabancı artmış. Tekfen'in yabancı oranı %20. Pegasus'un %37. İşte Türk Hava Yolları'nın %37. Buradan da görebiliyorsunuz. Güncel oranları Hektaş'ta %8. Turkcell'de %79. İşte Koç Holding'de %64. Ereğli'de %46. Şimdi sevgili dostlar buradaki 3, 4, 5, 10'lu sırada gidiyor. Bakalım bu hisselerde, alım yapılan hisselerde başka hangi yabancılar var? Yani yabancılar kim aslında? Onu biraz da araştıralım. Mesela ilk olarak Akbank vardı. Şuraya ben bir Akbank yazayım. Arkadaşlar Citibank varmış. Akbankası varmış kendisi zaten. Deutsche Bank varmış. Yatırım fonları ve Yapı Kredi varmış burada gördüğünüz gibi. İkincisi neydi? Tekfen hisseleri. Tekfen'i yazalım. Tekfen hisseleri de İş, Citibank, emeklilik fonları, yatırım fonları, Garanti ve diğer olmak üzere daha çok Citibank arkadaşlar burada yabancı olarak başı çekiyor. Pegasus ve Türk Hava Yolları varmış. Onlara bakalım.
Pegasus'ta da Citibank'la Deutsche Bank var yabancı olarak gördüğümüz gibi. Türk Hava Yolları'na bakıyorum. Citibank, Deutsche Bank yabancı olarak onlarda o varmış. Proto, Saol ve Garanti bankalarına bakalım. Proto'da Citibank var. Başka yok. Saol'e bakalım. Burada da Citibank'la Deutsche Bank varmış. Gördüğümüz gibi. Garanti, Bimaş. Şu ikisine de bakalım. Tamamdır. Citibank varmış ve Deutsche Bank varmış. Son olarak da Bimaş hisselerine bakalım sevgili arkadaşlar. Citibank, emeklilik fonları, Deutsche Bank varmış. Bizim varmış ve diğerleri. Burada BIST 30'a baktık. İsterseniz şöyle bir BIST genele bakalım bir de. BIST genelden de bak şey yapmak isteyen arkadaşlar varsa. Doku hisselerinde yüklü bir alış var. Neredeyse arkadaşlar alışlarını 4 kat arttırmışlar. Bakın normalde %2 nokta küsürmüş yabancı oranı. %7'lik bir artışla %9 olmuş. Dokup'ta. Mob TL'sinin arkadaşlar 4 milyondan 18 milyona yükselmiş. Kimmere'de 355 binden 3,5 milyona yükselmiş. Yani muazzam bir artış. SGÖS'lerinde 15 milyondan 25 milyona yükselmiş. İşte Pınarsu'da işte yükseliş var. Odaş'ta yükseliş var. Akbank'ta, Tekfen'de ve Pegasus'ta gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar yükselişler var. İmaş'ta bir düşüş var. Ata TP'de çok satmışlar ya. 500 binden 42 bine, yani neredeyse yok olmuş gitmiş yabancı içeriden. Doku hisselerinde bir azalış var. Suven'de azalış var. Esen, Emkel, Tektu, Sönmez, YGYO hisselerinde, HLGO hisselerinde arkadaşlar. HLGO'da da çok aşırı satılmış. 32 milyon lottan 11 milyon lotu düşmüş gördüğünüz gibi. Ama ben mesela şurada gördüğüm 1-2 hisse vardı genelde. Onun bir de size teknik analizine bakalım. Mesela çok alınanlardan KimMR var. Bir de MOB TL var. İkisine bakmak istiyorum özellikle. Kim Market bayağı bir gitmiş aslında. Şunu İngilizce çevirelim. Yani bayağı bir yükselmiş. Yükselen bir şey almak mantıklı olur mu? Çok mantıklı olmaz. Daha da fazla yükselir mi? Bilmiyorum ama bu zaten fiyatlamış. Diğer hisse neydi? Mob TL vardı. Bir de ona bakalım.
Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi yükselmiş. Zaten 12'sinde bakın bu 4'ünde şöyle bakıyoruz 12'sinde 1.95'ten alım yapmışlar. Mesela 2.21'i görmüş. Kim'de de bakalım bir haftada ne kadar yükselmiş. 12'si burası mı? Aynen tam olarak burası arkadaşlar. Adamlar buradan almış 3.84'ten 5.68'e doğru zaten yukarı doğru bir yükseliş yapmış. Yani yabancıların hisselere girişi böyle önemli oluyor. Dokup varmış. O da 4 kat atmış. Bir de ona bakmak istiyorum. Son olarak Dokup'a da bakalım. Yani ufaktan zaten bir düşüş gelmeye başlamış. Burada satış olabilir. Yani yabancıya da arkadaşlar dikkat etmeniz gereken, burada ben bir haftalık aldım ama günlük de bakabilirsiniz. Mesela günlük bakıyorsunuz. Yüksek bir pay alınmışsa onu da daha sonra bir teknik analizde en azından bir grafiğine bakarsınız. Herhangi bir hareket olmamışsa, herhangi bir hareket başlamamışsa belki stoplu alınabilir. Ama böyle zaten hareketini yapmış kağıtlarda çok da fazla bakmanın anlamı yok. Günlükte de gördüğünüz gibi biz genelde Pegasus, Kim Marketleri, Vakıfbank, MobTL, Anadolu Efes, Ayen, Batı Söke, Türk Hava Yolları ve Bayrak hisseleri alınmış gördüğünüz gibi. Artış ve düşüş trendinde olanlara bakalım. Garanti Bankası hisseleri sevgili arkadaşlar 12 gün boyunca alınmaya devam ediyor. Bakın Garanti Bankası hisseleri 12 gün boyunca alınmaya devam ediyor. Şok Market 9 gün boyunca, Enerjisa 8 gün boyunca, İşbin 7 gündür. İşte Bera hisseleri 5 gündür. Akbank, GSD Holding, Vakıfbank, Yapı Kredi bunlar alınmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi en çok şu an Garanti hisselerinde 12 gündür bir alım varmış. Bir bakalım Garanti hisselerinde 12 günlük alımdan sonra ne olmuş? Ayın 1'i 19'u, yani şuralarda falan almışlar galiba 16 liralardan gördüğünüz gibi 22 liralara kadar yükselmiş. Bunu böyle aslında günlük takip etmek lazım. Eğer isterseniz bu videoları günlük de çekeriz. Onda hiç sıkıntı yok. Her akşam günlük olarak görmek isterseniz. Yeni kağıtlar alabilirler. Onları görmüş oluruz. Benim sana anlatacaklarım arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım video size faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirmeyi basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.